Ateistler şöyle bir iddia ortaya koydular. Onlar dediler ki eğer bir yerde bir savaşta bebekler, çocuklar ölüyorsa o halde Tanrı yoktur. Eğer Tanrı olsaydı mutlaka o günahsız bebekleri korurdu tezini savunarak kendi ideolojik dinini, kendi inancını, kendi Tanrı tanımazlığını meşrulaştırabilmek için böyle bir tez ortaya koydular. Peki bu adamlar savaş mı gördü, çatışma mı gördü, kavga mı gördü? Bu adamlar çocuklarını, bebeklerini mi kaybetti? Bu adamların huzuru mu bozuldu? Hayır. Bunlar huzurlu, güven içerisinde yaşıyorlar. Savaşta görmemişler. Kadınları, kızları, çocukları ölmemiş. Malları, mülkleri gasp edilmemiş. O halde bu soruyu kime soralım? Gelin bu soruyu biz Gazze'de anneye, o Gazze'deki babaya soralım. Gerçekten çok ilginçtir. Gazze'deki duruma baktığımızda adam malı gitmiş, mülkü gitmiş, tamamıyla evi yıkılmış. Adam Allah'a tevekkül ediyor. Dayısı ölmüş, amcası ölmüş, dedesi ölmüş, teyzesi ölmüş, Allah'a tevekkül ediyor. Adamın bebeği ölmüş, adamın çocuğu ölmüş, ana rahminde ölmüş. Onlar hep bir ağızla ne diyorlar? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allahu Ekber. La ilahe illallah. İnne lillah ve inne ileyhi raciun diyerek alemlerin Rabbi olan Allah'ı takdis ederken, Allah'a hamd ederken, Allah'ın birliğini gündeme getirirken, zalimlere, müşriklere, kafirlere, azmanlara karşı azim, sabır, tahammül, azamet, güç, mukavemet gösterirken ve bu yönle bebeği çocuğu ölmüş olan bu insanlar Allah'ın birliğini, tevhidi haykırırken bu masa başında oturan ya da savaşta çoluk çocuğunu kaybetmemiş olan çok uzakta huzuru yaşayan bu ateist kafalılar, onlar bu tezi savunarak kendilerini aldatmaya çalışıyor. Halbuki bu tezi Gazze'li bir anne, Gazze'li bir baba, hatta bütün Gazze'li Müslümanlar bu tezi çürüttü. Çünkü onlar çocuklarını kaybettiler, onlar mallarını, mülklerini kaybettiler. Onlar en dehşetli savaşın içerisinde Allah'ı birliyorlardı. Ama size gelince siz huzurlu bir ortamı içerisinde bu tezde kendinizi cehennemin ortasına attınız. Veil olsun ki aklınızı kullanamadınız.